Vallahi arkadaşlar ok yaydan çıktı. Artık ülkede insanlar ne yaptığını ne yapacağını şaşırmış durumda. Şimdi bunu belki izlemişsinizdir ama e, bu başka bir açı. Çok farklı bir açı. E, şimdi bir e, motosiklet geldi, görüyorsunuz kar, gri arabanın yanına. Bak geldi ve birden ne yaptı? Aynayı kırdı. Bak şimdi bir daha izle-, izleteceğim orayı. Gri araba okla bakın işaretli geri, şimdi bakın arkasından geldi ve bir şeye takılmış, bir şeye bozulmuş, tamam mı? Yani tamam, anladık, anladık. Yani bozulmuşsun ama be kardeşim ülkede durumu biliyorsun. Artık yani on beş on yedi yaşında çocuklar araba kullanıyorlar. Ehliyet mehliyet hak getire. Ondan sonra yaşlı veya yaşsız hiç fark etmez. O gözüne kestirdiğin bir adam zannediyorsun. İniyorsun abi, herif e, otomatik silahla falan iniyor. Yani tabanca mabanca da değil yani. Artık bunları hiç görmüyor musunuz? Ne olur kurban olayım ya. Yani böyle bir şey olmaz. Dayılık mayılık falan filan böyle sinirlenmek. Yani bunu mümkün olduğu kadar yapmamak lazım arkadaşlar. Çok zor belki ama çünkü kafalar dolu biliyorum. Ama çok kötü bir durum yani. Keşke bu şeyi yapmasaydım, bir laf söyleseydim ben motorcu kardeşim ya. Bakar mısın ne oluyor abi sonra? Buyurun. Böyle bir şey olamaz mı ya? Olamaz ya. Gidiyorsun tamam bir şey yapmıştı. Arkasından geçiyor, önüne geçiyorsun, yanında duruyorsun. Aynasını dank diye kırıyorsun. Şimdi adam da gaza geliyor bir anda abi. Abi şimdi değdi mi yani? Aynayı kırdın falan. Bu şoförün yaptığı affedilmez. Yani hiç, hiç şey yok. Hiç yani. Ama gidip yani şimdi oldu mu yani şimdi? Bu neye yaradı? Bak bütün millet onu dövdü. Şey şoförü dövdüler. Sen ayak bel kırık kim Allah göstermesin inşallah bir şey yoktur ama yani. Ya ne olur şu trafikte Allah aşkına ya. Herkese sesleniyorum ya, yapmayın dostlar ya, yapmayın kardeşim ya. Şuraya bak abi, arkaya gidiyor. Ya şurayı savaş meydanına döndü ya. Şu hale bak ya. Tüh.